Değerli arkadaşlar, bugün meşhur Z kuşağıyla birlikte genç kafasını çekeceğiz. Herkesin dilinde bir Z kuşağı var. Siz de Z kuşağı olarak belki de Türkiye'de ilk bir kulüp kurmuşsunuz. Bu Z kuşağı çok meşhur oldu. Herkes Z kuşağından bahsediyor.
Amacımız popüler olmak değil başkanım, bizim farkındalık yaratmak.
Z kuşağı olarak bizi sanki böyle her şeye hazıra konmuş, her şeyin en iyisi varmış gibi görüyorlar ama aslında bizim için gerçekten öyle değil. Mesela sizin zamanınızda her şey daha zordu ve siz bir şeyler için çabalıyordunuz ama şu an bizim bunu yapma gibi bir imkanımız olmuyor. Çünkü biz bir şeylerin gerçekten sonuna gelmiş gibiyiz. Her şey hazır ve biz hazır olan bir şeyi öğrenemediğimiz için bazen gerçekten çok yorunuyoruz. Kapasite olarak görünüyoruz daha doğrusu.
Öyle düşünmemek lazım. Şimdi bir maç başlıyor ve doksan dakikada bitiyor. Ama ondan sonra başka bir maç başlıyor. O siz başka maçın başlangıç kısmındaki aktörlersiniz. Siz bu kulübü niçin kurdunuz? Nerede aklınıza geldi? Nasıl geldi?
Aslında biz buna bir proje olarak başladık. Z kuşağının fikirlerine hayat verebilmek istedik. Günümüz Türkiye'sinde onlara bir nebze de olsa umut ışığı olabilmek istedik. Çünkü şu anda yaşıtlarımızın çoğu yurt dışında Z kuşağına tanınan imkanları Türkiye'de tanınmadığı için yurt dışına çıkmayı planlıyor. Biz Türkiye'de kendi ülkelerinde yararlı olabilmeleri için onların hayallerine hayat verebilmek için kurulduk daha doğrusu. İlk önce bölgeseldik, daha sonra biz bunu ulusal çerçevede sesimizi duyurmaya başladık.
Bu oluşumu e, kuşaklar arası çatışma için mi, fikir teyakkisi için mi kullanacaksınız?
Bizim fikrimize karşı çıkılması değil de bizi destekleyen insanlarla birlikte olmak istiyoruz. Her şeyden önce toplumda mesela bizi gerçekten önemseyen insanların var olduğunu biz, bilmek bizim için gerçekten çok önemli. Biri bizi desteklediği zaman biz bunun için mutlu oluyoruz. Gerçekten yaşı önemli değil bizim için. Gelsin bizimle konuşsun, bize fikirler versin.
İlla belli doğum tarihler arasında doğmasına gerek yok diyorsunuz.
Mesela hayır hayır gerçekten önemi yok bizim için. Sadece fikirleri bizimle aynı olsun demiyorum. Tabii ki hepimizin fikri farklı olacak. Sadece birlikte bir ortam içerisinde düzgün bir şekilde geçinip kendimizi anlatabilelim istiyoruz. Çatışma değil.
Şimdi bu Z kuşağının sorunları ne arkadaşlar?
Başkanım biz okuyoruz falan, kendimize güveniyoruz ama ortama güvenmiyoruz. Hani okuduktan sonra bir yere gelir miyiz, gele- gelemez miyiz? Onun telaşı içindeyiz.
Gelecek kaygısı.
Gelecek kaygısı yaşıyoruz bu yüzden. Hani çalışmak zorundayız bir yandan.
Hani biz bazen kendimizi o kadar çok baskılıyoruz ki bu konuyla ilgili. Bunu okursam kazanamayabilirim, şunu okursam kazanamayabilirim. Biz kendimizi böyle sınırlandırdığımız için daha çok hayallerimiz artık geri planda kalmaya başlıyor. Nereden atanırım diye düşünüyoruz. Böyle yaptığımız zaman da sonra yurt dışına bakıyoruz mesela. Sanata ilgisi olan biri sanatla ilgilendiği zaman istediği şekilde kendini ilerletebiliyor. Ama Türkiye'de mesela ben sanatla ilgilensem kendimi sanat konusunda çok ileriye taşıyamam. Bu yüzden yurt dışı bizim için böyle bir avantaj gibi görünüyor artık.
E, bu eğitim sistemi bizi geleceğe uçurur, yukarılara doğru uçurur mu diyorsunuz yoksa uçuruma doğru mu uçurur diyorsunuz?
Bence uçuruma gidiyoruz. Neden dersek bir pandemi döneminden geçtik ve pandemi döneminde yüz yüze eğitime ara verildi. Online ders yapılmak istendi. Yalnız e, birçok arkadaşımız online derslere erişemedi veya erişse bile eğitim sayfamız çöktü. Biz eğitim almaya girerken eğitimsiz kaldık.
Şimdi belediye başkanı olarak Lütfü abinizden bir isteğiniz var mı? Belediyemiz ne yapsın?
Başkanım biz e, ayda üç proje değil, haftada iki proje düşünüyoruz.
Sizinle zaten hani ayda bir şekilde bir defa da toplansak, bizim için katılım olsa.
Şöyle anlaşalım. Biz ayda bir toplanalım. Sizin ayda bir üç tane önemli projenizi biz de hayata geçirmeye çalışalım. Türkiye'deki gençlerimize hem bir heyecan, hem bir umut olsun, hem de sizin gibi kardeşlerimiz, gençlerimiz bu çorbanın içinde bizim de tuzumuz var desin diye. Ve sizin bu fikirlerinizi Hatay'da en azından belediye başkanı olduğumuz sürece biz dinleyeceğiz. Sizlerle partnerlik yapacağız ve Hatay'a katabileceğimiz o güzellikleri sizin fikirlerinizle de birlikte daha doruğa çıkartmaya çalışacağız. Seviliyorsunuz, önemlisiniz. Bununla birlikte sorumluluklarınız çok fazla. O sorumlulukların bilinciyle de kendinizi yetiştirmeniz lazım. Bunun için güzel bir kulüp kurmuşsunuz. Lütfen farklı düşüncelere, farklı zihinlere ölçülü ve saygılı yaklaşın. Onlar da sizin gibi özgürce her şeyini ortaya koysunlar. Bu birlikteliğin ve dayanışmanın olması lazım. Sevgili gençler, bugün gençlerimizle Z kuşağıyla sohbet ettik. Sizlerin de böyle dertleri olduğunu bilmemiz için lütfen aşağıya fikirlerinizi not bırakın ve biz o notlardan faydalanalım. Allah'a ısmarladık.